Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Opel Astra H. Aracımıza ilk öncelikle orijinal sis lambalarını uyguladık. Bunun haricinde Suntek STD Pro 5 yıl garantili Amerikan cam filmi, detaylı iç temizlik, multimedya ve pasta cila boya koruma uyguladık arkadaşlar. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde sis lambaları mevcut değildi. Orijinal sis lambalarını taktık ve içeride orijinal düğmesine bağladık. Onun haricinde STD Pro Suntek cam filmlerimizi uyguladık aracımıza. Gördüğünüz gibi pasta cila ve boya koruma yaptık. Aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde içi çok kötüydü. İç detaylı temizlik uyguladık komple. Onun haricinde Android multimedyamızı taktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız şu anda gerçekten kullanılacak bir duruma geldi. İlk geldiğinde çok kötüydü. İlk halini çekme fırsatı bulamadık yoğunluktan dolayı. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.